Sanayi yatırımları ve sosyal sorumluluk projeleriyle adından sıkça söz ettiren Güral Porselen, mutlu bir nesil yetiştirmek için 12 derslikli Nesrin Güral Anaokulu'nun protokolünü imzaladı. Anaokulunun imza törenine Kütahya Valisi Ali Çelik, Güral Porselen Yönetim Kurulu Başkanı İsmet Güral, Nesrin Güral, Yönetim Kurulu üyeleri Harika Güral ve Ali Güral ile İl Milli Eğitim Müdürü Hasan Başyiğit katıldı. Güral Porselen kadın istihdamına katkısını sürdürmeye devam ediyor. Kütahya'da yapılacak 12 derslikli Nesrin Güral Anaokulu'nun protokol imza töreninde konuşan Güral Porselen Yönetim Kurulu Başkanı İsmet Güral kadınların çalışma hayatına katılımının öneminin üzerinde durarak düşüncelerini aktardı. Kesme işareti çalışmak ve üretmek isteyen kadınların yanındayız. Gürallar grubuna ait olan Güral Porselen, Güral Vitrifiye, yeni açılacak olan Güral 29 Ekim Seramik fabrikalarına ve Güral Premier Otellerine müracaat eden kadınların başvurularının kriterleri karşılaması halinde hemen işe alımları yapılacaktır. Gürallar Grup olarak gerek mevcut tesislerimizde gerek kısa zamanda faaliyete başlayacak olan fabrikamızda her kademede kadın istihdamını arttırmayı hedefliyoruz. Kadının istihdam ve sosyal hayat dışında kalması ülkemizin muazzam potansiyelini kullanması önünde büyük bir engeldir. Bu engeli aşmak için tüm tesislerimizde kadınlar ile çalışmayı, onlarla birlikte yola devam etmeyi tercih ediyoruz. Kaynak bağlantısı, Patronların Dünyası Adblog Test.